Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. 2 haftada bir birer tane deste inceleyip size desteği her yönüyle tanıtmaya ve fikirlerimi sunmaya çalışıyorum. Bu doğrultuda bugüne kadar çok deste inceledik. Daha önce de incelediğimiz destelere bir göz atmak istiyorsanız yukarıya oynatma listesini bırakıyor olacağım. Bugün yine Bicycle'dan devam ediyoruz. Bicycle'ın eski destelerinden, hatta benim koleksiyonumda en eski 3. destesi Bicycle Amplified'a bir göz gezdiriyor olacağız. Çok tatlı bir deste, renk paletini vesaire çok beğendim bir deste ama birçok destede olduğu gibi bunda da bazı defektler mevcut. Zaten bunları sırayla konuşacağız. Her zaman yaptığımız gibi yapacağız. Önce bir tasarım incelemesi, kutu tasarımı, kartların tasarımı, desteden kartlar çıkıyor. Bunları konuştuktan sonra ikinci kısma daha teknik detaylarla videomuzu kapatacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve tasarım incelemesiyle videomuza başlayalım. Burada da ezberi bozmuyoruz ve her zaman yaptığımız gibi kutu tasarımıyla başlıyoruz. Bicycle alt tarafında Amplified, 1885 yılından beri piyasada olduğuna dair o alışkın olduğumuz ibare burada yok. Ortada bir tane halka ki arka planda da bu halkanın aynısını görüyor olacağız. Mavi ve turuncu renklere hakim. Zaten destenin teması bu şekilde, kartlarda da göstereceğiz. USPCC'nin açılımı bir tarafta. Yukarıda herhangi bir yazı yok. Air Cushion Finish Made in USA zaten bütün Bicycle destelerin olmazsa olmazı. Alt tarafta destenin üretim yılı, işte USPCC tüm hakları saklıdır gibi ibarelerle klasik bir kutu bizi karşılıyor olacak. Seal, Bicycle'ın klasik seal, alışkın olduğumuz seal. Flap kısmında mavi ve turuncu renkler var. Onun dışında kutuyla ilgili konuşacağımız başka bir şey yok. Destenin en büyük sorunlarından biri one way design olması. Yani kartı ters çevirdiğinizde görünüm değişiyor zaten, fark etmişsinizdir. Burada turuncu üstte, çevirdiğinizde mavi üstte. Bir de şu şekilde göstermiş olalım. Bu kart sihirbazında çok tercih ettiğimiz bir şey değil ama iyi kötü zaten bütün numaraları neredeyse yapabiliyorsunuz. Sadece görsel açıdan olumsuzluk katıyor. O da en azından şu köşeler simetrik olduğu için bu olumsuzluğu azaltıyor diyebiliriz. Onun dışında back design'ı şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Bol bol üçgen, ortada kapaktan alışkın olduğumuz halka ve ön tarafa geçtiğimizde de Machaus'la tanıtıma başlayacağız. Bicycle Amplified, USPCC Made in USA vesaire. Burada renk siyah değil, koyu lacivert. Şu lacivertin aynısı. Ve turuncu renkler hakim oluyor olacak. Kırmızı kartların renklerini turuncu almış durumda. Şöyle göstermek gerekirse. Ve yüz kartlarda da klasik normal yüz kart tasarım ama recolored dediğimiz yeniden renklendirilmiş bir tasarım. Bu renk geçişlerini ben çok seviyorum. Destenin renk paleti birbiriyle çok uyumlu. Mavi, turuncu ve lacivert şeklinde kartlar gördüğünüz gibi. Tabii ki kırmızı kartlarda, yani bu destede turuncu kartlarda turuncu renkler biraz daha hakim durumda. Destenin yüz kartlarını şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Zaten dediğim gibi tasarım bildiğiniz bir tasarım, sadece rengi değişik.
O yüzden burada konuşacağımız çok fazla bir şey yok. Number cards dediğimiz normal sayı kartları da normal standart pip. Alışkın olduğumuz tasarım. Dediğim gibi sadece recolored, koyu lacivert ve turuncu şeklinde. Çok fazla bir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Klasik Bicycle'ın renk değiştirmiş hali diyebiliriz. Desteden çıkan ekstra kartları konuşalım. Ekstra kartlar genellikle bende bulunmuyor biliyorsunuz. Desteden bir tane double backer çıkıyor. İki tarafında sırt design basısı olduğu şu kartlara double backer diyoruz. Ama böyle yapıştırma haliyle değil, tek kart halinde double backer'lar. Onun dışında iki tane joker çıkıyor. Bicycle'ın standart jokeri. Bir tanesi renksiz ve bir tanesi renkli şeklinde. Renkli joker tabii ki recolored versiyon. Bu jokerin de zaten şu anda ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Gerçekten Joker'in de renk paleti gayet güzel benim gözümde. Zaten deste rengini beğendiğimden dolayı bu kadar erken aldım bir deste. Ki ben bu desteği aldığımda zaten Türkiye'de destelere ulaşmak o kadar da kolay değildi. Back design'ı konuştuk. Kartların ön yüzünü konuştuk. Ekstra çıkan kartları konuştuk. Kutu tasarımına baktık. Tasarımla ilgili söyleyeceğimiz bir şey kalmadığına göre ikinci kısma geçelim ve biraz daha teknik detayları konuşuyor olalım. Bu kısımda da deste kimlere hitap ediyor, hissiyatı nasıl veya nasıl ulaşabiliriz gibi detayları konuşuyoruz. Bicycle kalitesinden alışkın olduğumuz kayganlık ve hissiyat bu destede de hakim tabii ki. Deste normal Bicycle'a göre, yani standart Bicycle'a göre daha ince veya daha kalın değil, daha iyi veya daha kötü değil, birebir aynı hissettiriyor. Bu deste yaklaşık 5 yıl doldurmak üzere. Ona rağmen gördüğünüz gibi tam fende çok güzel performans veremese bile Fero Shuffle veya atıyorum Cardistry ile uğraşıyorsanız Cardistry hareketlerini çok rahat yapabiliyor olacaksınız. Paket kartlardan falan bahsediyorum tabii ki. Gördüğünüz gibi şöyle bir double bridge ile bitirelim gibi bu hareketleri rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii ki ben bu desteği aldığımda yan tarafı beyazdı. Renk değiştirmiş durumda ama desteği bu kadar uzun süre kullandıktan sonra tabii ki normal. Onun dışında kimlere hitap ediyor noktasına gelecek olursak kart sihirbazda çok rahat kullanabileceğiniz bir deste. Şu mirror back olmaması benim canımı spesifik olarak sıkıyor. Size ama şu görünüm belki kötü gelmeyebilir. Dediğim gibi şu kısımlar en azından simetrik olduğu için o defekti azaltıyor benim o bahsettiğim kısmı ama en azından şu olay sizin canınızı sıkıyorsa farklı destelere yönelmenizi tavsiye ediyorum. Onun için cardistry'yle falan vesaire ilgili hiçbir sorunumuz yok zaten. Klasik Bicycle'la yaptığınız her şeyi neredeyse bu desteyle de yapabiliyorsunuz. Tabii ki <laughs> benim kartları düşürmem benimle alakalı, desteğiyle alakalı değil. Şöyle bir tane de swivel cut yapalım. Onun dışında desteğe nasıl ulaşabiliriz dersek, desteğe Amazon gibi, AliExpress gibi yurt dışı menşeli sitelerde kesin ulaşırsınız. Türkiye'deki online alışveriş sitelerinde olup olmadığını bilmiyorum. Dolayısıyla bir göz atmanız gerekiyor. Fiyatı da yaklaşık 1000 lira bandında falandır diye tahmin ediyorum. Sadece tahmin, daha aşağı veya daha yukarı olabilir. Siz bu videoyu ben çektikten 5 yıl sonra izlerseniz deste 5000 lira bile olmuş olabilir. O yüzden fiyat değişken. Video izledikten sonra bir göz atmak istiyorsanız da kendiniz bakabilirsiniz. Bicycle Amplified bu şekildeydi. Bicycle'ın eski az bilinen destelerinden biri. Benim koleksiyonumun 3. destesi. Benim gözümde ayrı bir yeri var o yüzden. Sizinle de paylaşmak istedim. Her şeyden bahsettik. Tasarımdan bahsettik. Kimlere hitap ettiğinden bahsettik. Lojistiği konuştuk. Hissiyatından bahsettik. Mutlaka unuttuğumuz şeyler olmuştur. Birkaç kez söylediğimiz şeyler olmuştur ama şu desteğiyle ilgili detayı size aktarmaya çalıştım. Bicycle Amplified bu şekildeydi. Umarım desteği, videoyu ve genel olarak kanal konseptini beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmuyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz.